Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bear in Venice oyununa başlıyoruz arkadaşlar. Oyunumuz bir ayıyı yönettiğimiz oyundur arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum arkadaşlar. Start. Şimdi ayı şununla konuşsun. Tamam. Shop'u da okusun. He, tamam. İlerleyelim şöyle birazcık. Salon door. Gir içeri. Şu adamla konuşalım. Şunu da bakayım. The boy one finds of two. Evet, tamam. Bunu diyelim. Tek kanal. Tek kanal. O bir şey dedi, <laughs> anlamadım. Condition or would you want to go? Şimdi Brad Misher Brazil Broadcast Kismet İngilizce arkadaşlar bu kısımlar. Siz yani anlayıp okuyabilirsiniz arkadaşlar. What to go? Goodbye. Tamam, şununla konuşalım. Evet, soralım. Hi, Venice. Love you. Oyun İngilizce. Tamam. Can you read the ring? Tamam. I am Doviniki. You.
KV'de yakalarsak 7771 lider olan 15.540 liraya ulaşacağız. Hikaye olur. Eğer devam edelim dersek
Hey, Venike.
geri ve olur.
Arkadaşlar ben de Amerikan Turist dedi.
100.000 KV'de yakalarsak
Amerikan Turist dedi.
115.540 rakamları neresi? Şimdi biraz 45-46'ya bakalım. Sonra bir dinleyenler
Tamam.
Çin'de
Gondola diyelim.
70 askeri Tamam.
Tamam. Table dedi. Gondola.
Neydi bakalım? 4 tane kiloya kadar Soruyu
Are you do to play? Fine. Bununla konuşalım.
Olabilir.
Occupy şu ne? Bear. Bear.
Ve saniye. Güzel. Çok cevabıyla birlikte
Şununla yine konuşalım. Togo.
Yarış cevabı 3885 lirayı sudan atıyorum. Güzel. Devam edelim. Çünkü süremiz çok iyi. O zaman şimdi şuraya resmen elimiz geliyor. Ama
Dışarı çıkalım. Çık dışarı. Orta doğru gidelim.
Çok farklı seyretmişti. Güzel bir atlama olmuş. Çok da güzel bir şekilde böylece şimdi arkadaşlar satışta birlikteyiz.
WhatsApp, WhatsApp. Nasıl?
7170 lirayı kaç saniye?
Tamam. Grandmother'la ilgili bir soru sorabiliriz. Büyük anne ile ilgili soru sorduk galiba.
Yeni cevap 6 kere çok
Önce bize bir şey cevap verdi.
Hadi Ceyda oldukça diğerimiz hep beraber yapacağız.
Yani
Vallahi çok saniye. Umarım bu şekilde devam eder. CBC için. Yine Antakya yumurtamız geliyor ekrana.
şimdi şunu diyelim.
Diğerimiz var.
Şimdi oyuna bakıyoruz.
Ya bir gündüz gel.
Adam konuş oyunu biraz sessiz sessiz yapmışlar yani arkadaşlar. Yani
Çok güzel bir
hayır. Hayır, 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 hayır. Ya of, başa döndük gibi sanki.
Tamam. Şu takika diyelim. Save box. Bir de şöyle. Şurada bir delik açılacak. Delik açılmasını bekleyeceğiz. Evet bak şurada bak yeşil bir şey varmış. Gel şöyle. Şöyle konuşalım.
Resim ve sanat İngilizce bir saniye süre.
Evet. Goodbye. Şöyle.
Bu yarışmayı çok seyrettiyseniz 150 saniye.
Şuraya bir gidelim.
Niye
Ben bir şey almadım ki burada. Ha şunu al. Ha bak buradan bunu <laughs> alacağız.
Ama kendisiyle kaybetmemize sebep olacak. Yeni devam edelim.
Verelim şuna. Bu ressam galiba.
Devam edelim.
Oh. <laughs> Ne oldu lan Blood?
Konuşmamıza bile gerek yok. İyi bir süremiz var.
Allah.
Olmayacak. Şimdi başta denediğim Yeni süper bir denemesi geliyor şimdi ekrana.
Gel hadi. Şimdi şuna verdikten sonra bitecek galiba. Haydi bakalım. Take your car.
A, R,
Hayır. Tıklama tıklama şöyle. Tamam.
O, R nerede?
Koy.
İkimize yeni bir katıldı.
Hadi yok. Yok no. Polise akademi. Go home. Envy. Türkiye School Aç go.
Takviye şöyle
Thanks.
Yapabilirsin herhalde şeyleri. Ama sıcak suyla kullanacağınız bardakları bir yıka.
Hayır, ben tuşlara
İntihar vakti bugün TRT 2'de.
Sonra şununla konuşup bitireceğiz.
Tamam. Onu çıkar koymuş.
Yok. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle bitti. Kısa bir oyundu arkadaşlar. O zaman bu bölüm diğer oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben bu bölümü yayınlayacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere o zaman. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer serilerde görüşmek üzere o zaman. O zaman bye bye. Ben yarın eve gidiyorum arkadaşlar. Kargo açılış videosu gelecek arkadaş. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye.